Aslında dünyanın iklimine ve nefes aldığımız atmosfere karşı müdahale ediyoruz. Sadece atmosferden daha fazla karbondioksit çekmiyoruz. Dünyadaki ormanları da yok ediyoruz. Ve bu problemler hayat ve ölüm arasındaki problemlerdir. Onlar gezegenin yaşanabilirliğinin köküne giderler ve dünyayı daha az yaşanabilir hale getirirler. Ulusları aşan sorunlarla karşı karşıyayız. Ama biz sera etkisi hakkında konuştuk. Biz tüm dünyayı etkileyen bir şeyden söz ediyoruz. Bütün insanlar aynı problemlerle karşı karşıyalar. Bize bir birim olarak saldıran sorunlarla yüzleşmek için dünyanın bir araya gelmesi önemlidir. Problemler okyanusla, atmosferle, nüfusla, kirlilikle alakalıdır. İnsan türü hakkında biyolojik olarak kesin tek bir gerçek vardır. Uzaydaki ve evrendeki tek canlı insan türüdür. Peki kim savaşacak? Yolumuza kim liderlik edecek? Asla arkamıza yaslanıp mucizelerin bizi kurtarmasını bekleyemeyiz. Mucizeler gerçekleşmez. Ter dökmek gerçekleşir. Çabalamak gerçekleşir. Fikirler gerçekleşir. Ve bütün bunları gerçekleştirebilmek için geç olmadan birlik olmalıyız. Zaman artık çok, çok kıymetli. Bunun hepimiz farkındayız. Burada Stephen Hawking'in şu kıymetli sözleri akıllara gelmeli. Zamanın kıymetinin son derece farkındayım. 2 ya da 3 yıl ömrüm kaldığı söylendi. Doğru dürüst iletişim kuramayacağım bir yaşamla karşı karşıya kaldım. Neyse ki zihnim hastalıktan etkilenmedi. Etrafımdaki tüm insanlar göçüp giderken zihnimin derinliklerinde sıklıkla ona rastladım. Düşüncelerimin içinde kaybolup evrenin nasıl işlediğini kavramaya çalışırdım. Belki de adapte olmak ve hayatta kalmak insanın doğasında vardır. Evrenin bu büyük tasarımını anlayıp takdir edebilmek için yalnızca bir ömürlük vaktimiz var. Daha keşfedecek çok şey var. Hepimiz birer zaman yolcusuyuz. Hep beraber geleceğe seyahat ediyoruz. Hadi, hep beraber bu geleceği ziyaret etmek isteyeceğimiz bir gelecek yapalım. İnsanoğlunun dünyayı terk etmesi ve yeni bir gezegende yaşam sürdürmesi gerektiğine ikna olmuş durumdayım. Gelecek 100 yıl içerisinde en büyük maceramıza çıkacağız. Kaderimiz yıldızların derinliklerinde. O yüzden ayağınızın altındakilere değil, yıldızlara bakmayı unutmayın.
Gördüklerinizi anlamlandırmaya çalışın ve evreni neyin var ettiğini merak edin. Meraklı olun. Şimdi biraz konumuzu değiştirelim. Çünkü hazır olun, beraber bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu video, büyük patlamadan günümüze kadar olan 13 milyar senelik zamanı 10 dakikaya indirgeyecek. Her geçen saniye 22 milyon yılı simgeleyecek. Bu ölçekte insanlar en son saniyenin onda birinden önce ortaya çıkmayacak. Evrenin başlangıcına son 5, 4, 3, 2, 1. Olay büyük patlama. 13.8 milyar sene evvel. İlk yıldızın oluşumu. 13.6 milyar sene evvel. İlkel gaz bulutları ve kozmik tozlardan. Kütle çekimi yıldızları oluşturdu. Yıldız oluşumunun ilk safhaları 13.4 milyar sene evvel, galaksi oluşumunun ilk safhaları 13 milyar sene evvel, kütle çekimi yıldız sistemlerini geniş galaksiler halinde bir araya getiriyor ve onlara sonsuz uzaydaki yolculuklarında kaptanlık ediyor. Zamanın durmak bilmeyen akışı, kainatın gelişimini şekillendirerek inanılmaz harikalar meydana getirdi. Galaksilerin kimi birbirlerine o kadar çok yakınlaştı ki, adeta kütle çekimsel bir sarılmayla kenetlendiler. Ne görkemli bir manzara olurdu bu, düşünsenize. Evren geliştikçe belli dönemlerden geçer. Başlangıçları ve bitişleri benzersiz dönüm noktalarıyla işaretlenmiş muazzam çağlardan. İçindeki harikaların doğumu ve ölümüdür bu dönüm noktaları. Bizler ancak ara sıra farkına vardığımız muazzam varlıklarız. Samanyolu'nun oluşumu 10 milyar sene evvel. Kütle çekimi muazzam bir güçtür. Fakat kütle çekimi ayrıca tahrip edici bir güçtür de. Zira çok acımasızdır. Kara delik oluşumu 9.6 milyar sene evvel. Güneşimizin yaklaşık 15 katı kütleye sahip bir yıldız içine çöktüğünde, çekirdeğindeki tüm maddeler sonsuz küçüklükte karanlık bir boşluğa sıkıştırılır. Oluşan şey yıldız kütleli kara deliktir. Bu canavarların muazzam kütle çekimi bir yıldızı parçalarına ayırabilir. Yıldızın yüzeyinde bulunan maddeleri koparıp kendi yörüngelerine çekerler. Bu aşırı ısınmış materyaller kara deliğin ağzının etrafında hızlı bir şekilde döner ve merkezlerinden muazzam radyasyon jetleri püskürür. Bu radyasyon jetleri kainatın öbür ucundan dahi gözlenebilse de kara deliklerin merkezleri gizemlerini korumaktadır. Işık dahi onlardan kaçamaz. Bu nedenle içlerinde ne yer aldığı sonsuza dek bir sır olarak kalacak.
Yıldız ölümü ve yeniden doğumu. 7,6 milyar sene evvel. Bir yıldızın yaşamı boyunca dışa iten enerji ve içe çeken kütle çekimi arasında sonu gelmez bir mücadele vardır. Yıldız, yakıtı tükendiğinde çöküp ardından da 1 milyar güneşe eşdeğer bir parlaklıkla patlayıverir. Yıldız parçalarına ayrılarak yaşamı boyunca oluşturduğu tüm elementleri uzaya püskürtür ve ölür. Bunlar süpernova patlamalarının saçtığı elementlerden oluşan yeni yıldızlar. Ölü yıldızların kalıntılarından yeni yıldızlar doğuverir. Bundan 5 milyar sene evvel. Bizim güneşimiz de aynen bunun gibi bir nebuladan oluşmuştu çünkü. Ön gezegenimsi toz bulutlarının çöküşü, hidrojen bulutları kütle çekimi altında sürekli içlerine çöker. Ve yeni bir yıldızın yaşam süresi böylece başlamış olur. Güneş aslında bildiğimiz bir yıldızdır. Güneşin doğumu etrafında gezegenlerden oluşan bir ağ şekillendi. Onlardan biri de Dünya'ydı. Dünyanın oluşumu, Güneş sisteminin meydana gelişinden geriye kalan artıklar Dünya ile çarpıştı. Ayın oluşumu ve Hadean dönemi dünya yaşamına eriyik bir cehennem olarak başlamıştır. İlk kıtalar hala oluşum aşamasındaydı. Arkean dönemi yeryüzü yanardağlarının egemenliği altındaydı. Düşmanca ve cansızdı. Ancak okyanusun derinliklerinde yaşam başlamıştı bile. İlk yaşam formları en sonki teoriye göre su altı volkanik bacalarından püsküren kimyasallar katılaşarak ilk hücrelerin oluşumu için gerekli olan koşulları sağladı. Yaklaşık 3 milyar sene boyunca basit mikroskopik organizmalar dünya üzerindeki en gelişmiş yapıdaki canlılardı. Siyanobakteriler ve diğer oksijen üreten mikroplar ortaya çıkmaya başlamıştı. Atmosferin oksijenle dolması bu bitkimsi mikroplar koloniler halinde atmosfere muazzam miktarlarda oksijen salmaya başladılar. Ve bu oksijen artışı hayvanlar aleminin ortaya çıkışındaki en önemli etkendi. İlk tek hücreli karmaşık yaşam organizmalar nefes almak için bu oksijeni kullanmaya başladı. Bu da daha kompleks yaşam formlarının oluşabilmesi için gerekli enerjiyi sağladı. Yaşamın ortaya çıkışından hemen önce o zamana kadarki en büyük buzul çağının kontrolü altındaydı. Dünya, yani tam olarak kartopu dünya diyebiliriz. İlk çok hücreli hayvanlar, sonra da bir anda çok hücreli organizmalar ortaya çıktı.
Kambriyen patlaması, Kambriyen döneminin başlangıcında yaklaşık 542 milyon yıl önce dünyadaki canlı çeşitliliğinde yaşanmış ani artıştır. Patlamadan kasıt canlı sayısındaki hızlı artıştır. İlk canlıların ortaya çıkışı olan 3.6 milyar yıl öncesinden 542 milyon yıl öncesine kadar geçen, fakat 542 milyon yıl öncesinden itibaren canlı çeşitliliğinde hızla bir artış yaşanmaya başlamıştır. Öyle ki 542 milyon yıl önce başlayan bu hızlı süreç sırasında gezegende bitkiler, hayvanlar ve mantarlar gibi gözle görülür çok hücreli canlı türleri ortaya çıkmıştır. Birçok fikir önerilmiştir. Ancak bir teori 10 yıllardır hüküm sürüyor. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.